Kent Market'in açılmasında iki tane önemli hususa özen gösteriyorum. Bunlardan bir tanesi Denizli'mizde Kent Market'in içerisinde Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin halk mandırası olması. Komşu iki şehir yıllardan beri hiçbir şekilde ortak hizmet anlayışına kavuşmamış. Hiçbir siyasal anlamda veya bu şekilde ortak proje anlamında imza atmamışlar. Ben öncelikle Nuri Başkanımı bu vizyondan dolayı kendisini çok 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 tebrik ediyorum. Çünkü bu bir adımdır. Bizim artık kardeş olduğumuz iki şehir için ve ortak proje üreteceğimiz ilk adım Denizli'deki kent. Denizlili vatandaşlarımız da gerçekten çok şanslı ki Nuri Başkan gibi bir başkanları var. Asıl alkış Nuri Başkan'dır. Seni yürekten alkışlıyorum.
Bugün bizimle olan Manisa Belediye Başkanımızın bize uzatmış olduğu elle birlikte, birlikte yarattığımız o işbirliği sayesinde artık bundan sonra kent marketlerimizde mandıra ürünlerimizi Manisa Büyükşehir Belediye'mizin vasıtasıyla temin edeceğiz arkadaşlar.
Bereketli, insanı mert, kıymetli deniz.
Geleceğin müjdecisi olması dileğimle, dayanışmanın büyüdüğü bir şehir arzumla kent marketimiz şehrimize hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Manisa, evet, iki tane komşu kent ama bugüne kadar bir ortak projeye imza atmamışlar. Kendilerine yüzünü dönmek, sarılmak yerine hep sırtlarını dönmüşler. Ama sağ olsun Nuri Başkanım da böyle bir vizyon ortaya koydu ve kent e, lokantası, kent mandıra ve bugünkü içinde bulunduğumuz halk marketle birlikte de bunları Denizli'mizde hayata geçirmişti. Ve burada Manisa Büyükşehir'inde ürettiği halk mandırayı içerisinde bulunması ve buradan Denizli vatandaşlarımıza da gayet sağlıklı ve uygun fiyatlı hizmet etmenin mutluluğunu yaşıyorum. Bu tabii ki bir ilk adımdır Denizli ve Manisa arasındaki ortak protokolün yapıldığı. Ama biz her zaman için geçtiğimiz yaz çok büyük yangınlar geçirdik. Bizim ilk yardımımıza koşan Denizli'dir. Denizli'nin ilk yardımına koşan Manisa'dır. Ve bu şekilde birlikteliğimiz bizim her zaman için devam edecek. Çünkü biz şunu biliyoruz ki Biz birlikte olursak güçlüyüz. Ya hep birimiz ya hiçbirimiz. Ve bu anlayışla da Denizli'de de bu şekilde ortak bir proje oluşturmanın mutluluğundayız. Bunların devamı da gelecektir. Ben Nuri Başkanıma da çok teşekkür ediyorum.
Evet, önce tabii Ferdi Başkan'a da, Köy Başkanımıza da bu anlamda da teşekkür ediyoruz. Bu anlamda hem destekleri için hem bu anlamda ortak çalışmayı yürüttüğümüz için. Tabii Ferdi ile aynı zamanda artık iki kardeş gibi de olduk. Sağ olsun o anlamda da her başımız düştüğünde karşılıklı dayanışmayı da geliştirebiliyoruz.